Arkadaşlar merhaba, sekizinci sınıfımızın madde döngüleri konusuyla tekrar birlikteyiz. Şimdi madde döngülerimizin çeşitlerine bir bakalım neler var bu döngüde. Su döngüsünden bahsedeceğiz, karbon döngüsünden bahsedeceğiz, oksijen döngüsünden bahsedeceğiz. Karbon ve oksijen döngüsünü arkadaşlar ikisini birlikte değinmiş olacağız. Çünkü aslında birbirini tamamlayan döngüler. Ve en son olarak da azot döngüsü diyeceğiz ve bitireceğiz döngüler kısmını. İlk olarak su döngüsüyle bir başlayalım. Arkadaşlar yeryüzünde su miktarı aslında azalmıyor. Sadece farklı bir faza geçiyor. Yani sadece farklı bir hale bürünüyor diyebiliriz. Mesela suyun evrelerine bakarsak eğer sıvı haldedir. Sonra gaz olur, tekrar sıvı hale gelir derken yoğuşma ve buharlaşma olaylarıyla birbirini takip eder diyebiliriz. Su döngüsü için arkadaşlar suyu nasıl elde edeceğiz? Nelerden su elde edeceğiz? Canlıların vücutlarındaki su terleme, şunları silelim. Terleme, boşaltım gibi yollarla dışarı verilir. Şimdi arkadaşlar terlemeyle biz su, tuz atıyoruz dışarıya. Aynı zamanda boşaltım olaylarıyla da yine ne atıyoruz? Su atıyoruz. Ee, bu yani canlılarla beraber baktığımızda canlılar da aslında su döngüsüne dahil midir? Evet, dahildir diyebiliriz. Yeryüzündeki göl, akarsu, deniz gibi ekosistemdeki su buharlaşarak atmosfere karışır. Peki burada buharlaşmayı sağlayan etkenimiz nedir? Tabii ki de sıcaklıktır deriz. Yani ısınan havanın etkisiyle yeryüzünde bulunan su kaynakları buharlaşarak yükselir ve atmosfere karışır deriz. Burada buharlaşma olayı bizim için önemli. Atmosferdeki bulunan yükselmiş olan su buharı arkadaşlar soğuk havayla karşılaştığı zaman yoğuşma olayıyla tekrar yeryüzüne yağışlar şeklinde düşer diyeceğiz. O zaman sıradaki e, hal değişimimiz ne olacak bizim? Yoğuşma olacak. Yoğuşma. Önce su buharını, suyu buharlaştırdık, atmosfere yükselmesini sağladık. Daha sonra soğuk hava tabakasının etkisiyle de yoğuşma, yoğuşarak tekrar su olarak kazandırdık atmosfere. Şimdi diyor ki bize burada yağışlar sonucunda yeraltı ve yerüstü su kaynakları dolar. Şu an arkadaşlar en büyük sorunlarımızdan bir tanesi su kıtlığı olacak. Ee, yağışların tekrar yeryüzüne düşmüş olması bizdeki avantajı nedir? Yeraltı ve yerüstü su kaynaklarımızın dolmasını sağlayacaktır diyebiliriz. Aslında doğada arkadaşlar su kayboluyor mu? Hayır, kaybolmuyor. Bu şekilde görmüş olduk. Su buharlaştı.
Tekrar yoğuştu, yeryüzüne indi. Su döngüsü bu şekilde arkadaşlar kendisini sürekli olarak tekrar edecek. E tabi buharlaştı, buharlaştıktan sonra yoğuşma durumu gerçekleşmezse ne olacak? Su kıtlığı da ortaya çıkar deriz. Karbon döngüsü. Karbon elementimiz neydi arkadaşlar? C ile gösteriliyordu. Şimdi burada karbon döngüsündeki gaz çeşidimiz bizim için karbondioksittir diyeceğiz. Peki karbondioksite baktığımızda bu karbon döngüsünde atmosferde bir karbondioksit oranı var. Atmosferdeki karbondioksit oranını artıran etkenlere baktığımızda yanma olayların sonucunda arkadaşlar karbondioksit gazı açığa çıkar demiştik kimyasal tepkimelerden hatırlarsak eğer. Hayvanların yapmış olduğu solunum sonucunda arkadaşlar atmosfer karbondioksit kazanır diyoruz. Aynı zamanda ayrıştırıcının, yani ayrıştırıcı canlıların yapmış olduğu faaliyetler sonucunda da yine karbondioksit gazı açığa çıkar diyeceğiz. Şimdi burada karbondioksit artıran etkenler yanma, hayvanların solunumu ve ayrıştırıcı faaliyetleri karbondioksit miktarını atmosferde artırır deriz. Şimdi atmosferdeki karbondioksit kullanılacak, bitkiler tarafından kullanılacak. Fotosentez konusunu birlikte işlemiştik arkadaşlar. Ee, neydi fotosentez denklemini bir şuraya yazalım hatırlamak adına. Karbondioksit artı su, ışık da var tabii ki. Ne olacak? Glikoz artı oksijen. Şimdi fotosentez denklemine baktığımızda harcanan gaz çeşidimiz nedir bizim? Karbondioksittir. Yani bitkiler arkadaşlar karbondioksiti bünyelerine fotosentez yoluyla alırlar deriz. Şimdi bitkilere fotosentez yoluyla karbondioksit geçti. Geçtikten sonra bitkileri kimler yedi? Diğer canlılar yedi. Ee, sonra canlıların ölümüyle beraber arkadaşlar ayrıştırıcılar bu bitki ve hayvan artıklarını ayrıştırarak tekrar doğaya ne kazandırmış oldu? Karbondioksit kazandırmış oldu deriz. Yani karbonu kazandırmış desek daha doğru olur. Ee, burada da arkadaşlar döngüye baktığımızda bir sirkülasyon olduğunu görüyoruz değil mi? Atmosferde C O ikiyi biriktiriyoruz, bitkiler alıyor, hayvanlar yiyor, ölüyorlar. Ayrıştırıcının faaliyetleri tekrar atmosfere karbon geliyor. Karbon döngümüz de bu şekilde. Oksijene gelirsek, oksijen de arkadaşlar fotosentez olayı diyeceğiz. Fotosentez olayımız şu şekilde gerçekleşiyor. Karbondioksit ve suyun birleşmesiyle.
Yanma olayları ve solunum olayları sonucunda da şurada görmüştük. C O iki gazı çıkışı var. Şimdi fotosentezin girenlerinde arkadaşlar C O iki gördük. C O iki'yi arttıran etkenler yanma olayları ve solunumdur dedik. Bitkiler atmosferde biriken C O iki'yi kullandılar, e, fotosentezi gerçekleştirdiler ve diğer canlılar için ne üretmiş oldular arkadaşlar? Oksijen gazını üretmiş oldular diyeceğiz. Burada da sirkülasyon arkadaşlar C O iki ve O iki arasında dengeli bir şekilde gerçekleşiyor deriz. Oksijen döngümüz de bu şekilde. Geldik azot döngüsüne. Arkadaşlar biliyoruz ki atmosferde çeşitli gazlar var. Bu gazların oranlarına baktığımızda öğrencilerimiz en fazla oksijen gazının olduğunu düşünüyorlar. Ama arkadaşlar en yüksek oranda bulunan gaz çeşidimiz azot gazıdır. yüzde yetmiş sekiz oranında atmosferde azot gazı bulunur. Biz bu azot gazını doğrudan soluyamayız. Dolaylı yollardan kullanırız. Dolaylı yollardan kullanmamızı sağlayan etkenlere baktığımızda bitkiler, canlı varlıklar, yani bitkileri canlı varlıklar olarak alabiliriz. Ee, bir de cansız varlıkların etkisiyle arkadaşlar alabiliyoruz. Bunlar da yıldırım ve şimşek olayları olarak karşımıza geliyor. İlk olarak azotu toprağa bağlamamız lazım. Azotu toprağa bağlayan etken arkadaşlar yıldırım ve şimşek olaylarıdır. E, toprağa bağlandığı zaman bazı baklagillerin kökünde yaşayan e, bakteriler de azot gazını kullanırlar. Azot gazını kullandıkları zaman bünyelerine geçer. Bitkiler azot gazı ihtiyacını topraktan bu şekilde karşılar diyebiliriz. Daha sonra hayvanlar ise bitkileri tüketerek azot gazını elde ederler. Bakın dolaylı olarak gerçekleşiyor. Atmosferde azot vardı. Toprağa düştü. Bitki bunu bünyesine aldı. Hayvan bitkiyi yiyerek bünyesine geçirmiş oldu diyeceğiz. Sonra bitki ve hayvanların atıklarının yapısındaki azotlu bileşikler yine arkadaşlar ayrıştırıcılar tarafından yok, toprağın yapısına tekrar katılır, kazandırılır deriz. Buradaki sirkülasyona baktığımızda atmosferdeki azotu indiriyoruz. Ee, bitkiler kullanıyor, bitkileri hayvanlar yiyor. Hayvan ve bitkiler öldükten sonra ayrıştırıcı faaliyetleriyle tekrar toprak arkadaşlar azot gazını kazanmıştır diyoruz. Azot döngümüz de bu şekilde sirkülasyonunu devam ettirir deriz. Döngülerimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Bu dört döngüden de sorularımızın gelme ihtimali tabii ki de var. Ee, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.